Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Blackpink üyesi olan Rose hakkında olacak. Abone olup like attıysanız başlıyorum. Tekrar Rose Solo ile karşınızdayım, umarım rahatsız olmazsınız. Bir hafta önce Y G'nin paylaşmış olduğu Rose Coming Soon adlı videoda, söylemiş olduğu part kısımlarını kalın sesi ile söylediği fark edildi. Netizenlerin düşüncesi ise hem ince sesini, hem de kalın sesini kullandığını düşünüyorlar. Videoyu sizlere göstereceğim ancak iyi izlerseniz kalın bir ses tonu olduğunu fark edeceksiniz. Umarım kalın sesidir ama birçok kişi kalın sesi olduğunu iddia ediyor. Bir o kadar da kişi ince sesiyle söylediğini söylüyor. Hadi sizlerle o videoya bakalım. Peki sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz neler, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz Queenlerim.